Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Nice canlı vardır ki rızkını kendisi taşıyamaz. Allah onu da sizi de rızıklandırır. O her şeyi işitendir, bilendir. Ankebut Suresi altmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Eğer siz Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz, sabah aç çıkıp akşam tok dönen kuşları rızıklandırdığı gibi sizi de rızıklandırırdı. Tirmizi, Ya Rabbi, rızkımızı helalinden bol ve bereketli eyle, bizi haram kazançtan, şüpheli lokmadan uzak tut. Çalışmalarımızı kolaylaştır, emeğimizi bereketlendir. Ailelerimizi bollukla, sofralarımızı bereketle, gönüllerimizi huzurla donat. Bizi kanaatkar, şükreden, infak eden kullarından eyle. Ümmeti Muhammed'in borçlularını borçtan kurtar. Ya Rezzak, Ya Kerim, Ya Vehhab, Habibin hürmetine bizlere helalinden bol ve bereketli rızık ihsan eyle. Amin.